Evet, bugün 106'yı doldurmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. 106'yı doldurmaya devam edelim. Bu defa da arkadaşlar mesela soğutmalara bir bakalım. İki tane varmış. Şu daha ağır soldaki, biz sağdakini takalım. Bu şekilde hafif olur. Evet, yeni soğutmamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi soldaki daha güzel, daha iyi ama daha ağır olduğu için onu takmadım. Daha ağır olursa beygir kaybederiz ve hava sistemine de bir göz atalım ya. Mesela en hafifi bu. Burada bunlar. Mesela bakayım. Güya her şeye aynı. Ama şu arkadaşlar daha ucuza. Evet, bu videodan da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.